Yalı Çapkını yeni bölümde neler olacak? Öncelikle kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Abone olup like atarak kanalımıza destek olursanız sevinirim. Haydi yeni videomuza geçelim. Yeni bölümde hepimizin bildiği gibi artık Ferit'in üstüne atılan iftira yavaş yavaş ortaya çıkacağını söyleyebiliriz. Çünkü ilerleyen bölümlerde arkadaşlar sosyal medyada gezen haberlerden dolayı artık Ferit'in değil de o bebeğin babasının Kaya olabileceğinin öne sürüldüğü için arkadaşlar artık Seyran bu işin peşini bırakmayarak gerçeğe kavuşturacağını söyleyebiliriz. Ve en fazla 2 veya 3 bölüm sonra bu gerçeğin de ortaya çıkacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani artık Ferit her şeyin peşini bırakarak gece hayatına dönecek. Diğer yandan ise Seyran Ferit'in yine arkasını toplamaya devam edecek. Diğer yandan ise Suna Yalı'da Pelin'in hakkından gelecek ve diğer yandan ise sosyal medyada artık en büyük konulardan biri haline gelen Pelin'in bebeğinin babası 2 veya 3 bölüm sonra veya önümüzdeki bölümde ortaya çıkacak ve diğer yandan ise sosyal medya kullanıcıları bebeğin babasının Kaya olabileceğini iddia ediyor ve diğer yandan ise arkadaşlar bu durum netleşeceğini söyleyebiliriz. Ve artık bebeğin babasının ortaya çıkmasıyla birlikte elbette Pelin sahip olduğu her şeyden kovulacağını söyleyebiliriz. Bugünkü videomuz bu kadar. Abone olup like atarak destek olursanız sevinirim. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.